Şanlıurfa merkezli yedi ilde yapılan terör operasyonunda sekiz P K K P Y D terör örgütü üyesi yakalanarak gözaltına alındı.
Şanlıurfa'da İl Jandarma Komutanlığı T E M Şube Müdürlüğü ile T E M Daire Başkanlığı tarafından ortak operasyon düzenlendi. Operasyonda P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütünün yurt içi faaliyetlerinin tespiti ve engellenmesine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında Şanlıurfa'da terör örgütünün sözde şehir yapılanmasında yer alan ve Suriye'deki teröristlerle irtibat halinde olan şahıslar Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde eylem yapmak için fırsat kollayan teröristlerin yakalanması için Şanlıurfa dahil yedi ilde düğmeye basıldı. Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından verilen talimatlar doğrultusunda Mardin, Gaziantep, Kayseri, İzmir, Van ve Iğdır'da yapılan operasyonlarda toplamda sekiz P K K, P Y D terör örgütü üyesi yakalanarak gözaltına alındı.